Herkese merhaba sevgili canlar. Umarım keyifler yerindedir. Yeni bir MMORPG oyunu incelemesi ve rehber serisinin başladığını duyurmaktan mutluluk duyuyorum. Oyunumuzun adı Throne and Liberty. Piyasaya çıkış tarihi Eylül 2024, geliştiricisi NCSoft olan, yayıncısının ise hepinizin bildiği Amazon Games olan Throne and Liberty, ilk haberini aldığım andan itibaren beni gerçekten çok heyecanlandırmıştı. Özellikle açık dünya boss fightlarının olması beni eskiden severek oynadığım ve hayranı olduğum bir oyun olan Rift'e götürdü, getirdi. Birçok olumlu yorumun yanı sıra olumsuz yorumlar da alan bu oyun aslında kimi kitleler tarafından çok sevilse de kimi kitleler tarafından da bekleneni veremedi ve istediğimiz gibi değildi. Sanki mobil oyun hissiyatı vardı. Bu ne biçim menü ve arayüz gibi yorumlar alarak başlamadan bırakıldı. Yine de ben oyuna bir şans vermenin iyi olacağını düşünenler arasında yer almayı tercih ettim. En önemli olumsuz yorumlarından biri de vuruş hassasiyeti ve hissiyatını alamıyoruz gibi cümleler oldu. Bu kadar olumsuz yorumların yanında elbette olumlu yorumlar da olacaktı. Ben yine de olumlu yanlarını görmeye çalışacağım ve deneyimlemeye bir süre seri videolar dahilinde devam edeceğim. Lafı fazla uzatmadan dilerseniz giriş, karakter oluşturma ve başlangıç bölümlerinden başlayalım ve menüyü detaylı bir incelemeye tabi tutalım. En önemli incelemenin de start yani karakter ekranında olacağını şimdiden belirtmek istiyorum. Hepinize iyi seyirler dilerim. Oyunu açar açmaz karşımıza çıkan ilk ekran karakterin vücut tipinin seçimi. Adam mı, avrat mı? Tank karakteri için adamı seçelim. Karşımıza çıkan menüde Appearance Settings, Change Body Type, Randomize Appearance dediğimiz zaman abi böyle enteresan tipler çıkarıyor. Bu ne abi, bundan tank mı olur? Bunlar nasıl tipler abi ya? Şu oyuna birazcık yapay zeka koysaydınız da şöyle adam akıllı diyecektim. Adam akıllı çıkan tipe bakar mısınız? Ha bugünün gideri var gene hadi. O ne? Tövbe bismillah. Eyüzübillah. Bu ne ya? Kardeş enteresan. Burada tabi yapmamız gereken şeyler var. Yüz tipini buradan değiştirebiliyoruz. Yüzle oynayabiliyoruz. Skin bildiğiniz üzere ten rengi. Adamın bütün suratını şekliyle oynayabiliyor. Şöyle bir tuhaf bir şeyler yapalım bir. Bakalım ne olacak? Böyle güzelce rastgele bir seçiyoruz bakalım. Adamın tipi ne olacak? Böyle çapraz şeklinde gidelim. Vallahi hani bilmeden yapsanız bence daha başarılı yani. Gerçekten başarılı. <laughs> Bence çok iyi oldu. Gerçekten güzel oldu. Evet, bence bu okeydir. Ve oyunumuza giriş yapıyoruz arkadaşlar. Yalnız biraz Yusufladı gibi değil mi? Oyuna girer girmez bize burada ufak bir fight bekliyor arkadaşlar. Şöyle Q blok, E otomatik saldırı. Bu adamın burada ağzını burnunu kırmak lazım yani. Eğer bu tutorial öğreticinin açıklamaları size sol tarafta çok yer kapladığını düşünerek rahatsız ediyorsa don't show again, bunu tekrar gösterme dersiniz. Yolunuza devam edersiniz. Adamımızda Great Sword var. Evet, bir tane daha geldi arkadaş. Evet, Q bloğumuzdu. Zaten gösteriyor. Yapıştırdık. Hop, bir de ESC'ye basalım. Ağzını burnunu kırdım.
Yani bunun vuruş hassasiyetiyle ilgili ne gibi bir sıkıntı olabilir diye merak ediyorum ama başka silah kullan diyor. Burada hemen tak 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 indireli verelim arkadaşı. İndireli verelim. Evet. Türkçemiz gayet güzel bu akşam. Teşekkür ediyorum. O ne? Abi tek tek gelseniz iyi olmaz mıydı? W Shift'le koşuyoruz diyor. Hiç bunlara bulaşmadan köprünün altından geçerek, aşağı düşerek, tekrar geçerek bu arkadaşa geldik. Great Sword gerçekten iyi. E abla seni biz öldürmeye çalışmış. Yapma be. Çok da güzelmiş be. Yeni abla bu mu? Abla merhaba. Bunu konuşsaydık bir ilk önce. Yani bunu karşılıklı konuşarak bir hiç değilse bir kahve içseydik ablacığım. Yapma. Yapma. Bekle. Ha, ihtiyar geldi. Yavaş, bağırma. Ahıra mı giriyorsun? Niye bağırıyorsun? Sopalı deli ya. Wow, ablada başka sihirler var. Kaçtırıver, kaçtırıver, koşturuver diyor. Abla çok fenaymış. Ana gitti lan adam. Yazık oldu lan. O ne? Arkadakine bak. Rüyaymış. <laughs> Bu izle. Evet, enteresansınız arkadaşlar. Teşekkürler. Adama böyle rüya gösterilir mi ya? Kapı var burada.
All these years, the memory of that day.
Enter your name. Oyundaki ismimiz Cagliari olsun. Kabul. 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 Açalım abi kapımızı. Kutumuzu açalım bakalım ne çıkacak içinden. Kolu sakat biri geldi.
Whoa, are you all right?
Tabii tabii. Hep görüyoruz zaten yani.
Please don't feel guilty.
Burada da herhalde bu oyunda da F tuşuna basarak klavyeyi haşamat etmeyiz diye düşünüyorum.
The elder wouldn't want you to feel this way. Come on, why don't you go out and get some fresh air?
Come on. ESC ile geçelim. F ile devam edelim.
I'd love to come with, but Lottie, can you take it to her?
ESC ile geçelim. Buradan girişte hemen haritamızı alıyoruz. Bazı sahneleri geçebiliyoruz. Bazılarını geçemiyoruz. M tuşuna basarak haritamızı açıyoruz. Resistance Depot. Kapatalım. Haritayı toparladı. Sanki babasının malı anasını satayım.
All right, let's get going.
İzin aldın mı? Let's get going. W Shift tuşumuz bizim morph tuşumuzdu. Dönüşüm tuşumuzdu. Hemen dönüşümle güzel diyara doğru yolculuğa artık hazırız.
Bağırma, bağırma. Her tarafta sesin yankılanıyor boru gibi. Fortress Iron. Yapmamız gereken şey Speak with the Lottie. Lottie ile konuş diyor. Lottie aşağıda. Öf, ayakları kırıldı galiba. Ablacığım bir yerinde durursan yanlış anlama, dilenci değiliz. Bir merhabanı alacaktık. F tuşu. Hemen geçelim. Let's go. Peki. Weapon chest. Open the Resistance weapon chest. Near the War Supplies Manager. Müdür mü? Ulan burada da mı müdür var ya? Oğlum bütün müdürler şey, bütün şeyler müdür olmuş hesabı, gene burada da müdür var ya. Aç babacım sen kapıyı bize. Yavaş yavaş gürültü yapma. Ahıra girmiyoruz. Weapon chest. Al işte. Supplies Manager. Açalım bakalım.
You're new to these weapons, right?
Evet.
Let me teach you. Well, I'm sure you already know equip up to two weapons.
Let me teach you. Sana öğreteceğim diyor. Great Sword. Great Sword savaşçı bildiğimiz. Sword bu bir nebze paladin, tank gibi düşünebiliriz. Dagger malum haliniz rogue karakterimiz. Rogue'un okçu kısmı da burada var ama çift okçu var. Bir tanesinde de crossbow kullanan var. Mage'ler her zamanki gibi staff kullanıyor. Bir diğer karakterimiz de wand silahını, yani kitapla sopa kullanan Harry Potter tarzında böyle genelde tam anlamıyla bir healer diyemeyiz ama bir nebze support, priest artık adına ne derseniz kendi kendini heal'leyebilen, kalkan atabilen, debuff atabilen, buff atabilen güzel bir support karakteri. Güzel şöyle sağlam bir healer karakteri olsaydı benim için çok daha cezbedici olurdu ama supportluk birazcık zor iş. Temelde base healer gerçekten çok güzel olurdu. Great Sword'umuzu aldık. İkinci silahımızı da Sword olarak alıp bir nebze PvE Best DPS Tank şeklinde bir oyun oynamayı düşünüyorum arkadaşlar. Gerçekten yani healer'lar ve tanklar DPS'lerden farklı olarak çok farklı build'lere sahipler. O yüzden ben de genellikle healer oynadığı için oyunda da healer olmayıp bir support karakteri olduğundan dolayı healer'ı es geçip tanka yönelmeyi tercih ettim. Evet, menümüz, karakterimiz, don't show, don't show, what is this? Kapatıyoruz. I tuşu envanter tuşumuz. Burada her silah denemeniz için size oyun başında hemen silahların basiclerini vermiş. Burada da sortlamayı inventory'den yapabiliyorsunuz. Sundries, Materials, Growth Material geliştirme, Consumable kullanılabilenler, ekipmanlar, all. Buradan istediğinizi seçebilirsiniz. K tuşuyla skill'lerimizi görebiliyoruz. P tuşuyla karakterimize geliyoruz. Tabi burada asıl önemli olan şey işte buranın yorumlanması arkadaşlar. Hemen burada Miscellaneous level, yani aşçılık, balıkçılık ve keşif anlamında 3 bölüme ayrılmış bir karakter ekranımız var. Diğer bir kısımda ise stat pointlerimizin olduğu ve silahlarımızla ekipmanlarımızın takıldığı ve bunların damage'lerinin gösterildiği bir ekranla karşılaşıyoruz. Şimdi bunların üzerinden biz açıklamalarımıza Devam edelim. Şimdiye kadar karakterimizi oluşturduk. Oyun başlar başlamaz bize birkaç tane görev verdi. Onları yaptık. Müdürün yanına gittik. Müdürden silahlarımızı aldık. Yani videonun başında anlattığımız birçok şeyi gerçekleştirdik. Bu videonun daha fazla uzun olmaması için videoyu burada sonlandırıyorum. Serinin ikinci videosunda karakterin stat ekranıyla ilgili geniş açıklamalarda bulacağım. İkinci bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize iyi oyunlar.